ifpiyana ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün beni gerçekten güldüren ve eğlenceli olduğunu düşündüğüm on doğum videoları derleyip topladığım videoyla karşınızdayım. Hemen videoya geçmek istiyorum. Ama videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenip bu seriden mutlu olduysanız, eğlendiyseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyerek videoya geçelim. İlk olarak aga bugün zirveden başlıyoruz bak. Bu abiye güldüğüm kadar yani çok az şeye gülmüşümdür. İzliyoruz.
Abi şunu ne olursun durdur abi, boklarınızı yiyeyim Eyüp abi.
Boklarını yiyeyim hep abi.
Düşeceğim Eyüp abi. Eyüp abi Allah.
Allah!
Allah ölüyorum Allah.
Allah!
Lan Eyüp abi. Lan Gökhan abi senin özel.
<laughs> Saygısızlık başladı, sinirlendim çok.
Eyüp abi şunu durdur Eyüp abi, kurban olayım Eyüp abi. Kurban olayım Eyüp abi. Abi düşeceğim abi. Abi düşeceğim. Bokunu yiyeyim, Kur'an çarptım düşeceğim.
Bokunu yiyeyim, Kur'an çarpsın diyeceğim.
Eyüp abi. Vallahi düşeceğim Eyüp abi. Kurban olayım Eyüp abi, daha sana yanlış yaparsan.
Daha sonra ya.
Lan Eyüp abi.
<laughs> Bir daha sana yanlış yaparsam.
Eyüp abi. Allah bokunu yiyeyim Allah.
Aa, bokunu yiyeyim.
Lan durdur lan. Lan götverenin çocuğu durdur lan. Düşeceğim lan, düşeceğim. Vallahi düşeceğim. Bokunu yiyeyim abi. Ne olursun Eyüp abi durdur. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbi.
<laughs> Allah'ım sana geliyorum.
Allah.
Aşk gemisinden bu kadar korkan arkadaşlarınız varsa etiketleyin. Abi nasıl korkuyorsunuz oğlum, bu kadar korkunç bir şey değil o. Önemliyetinizi kapatıyorsunuz, sallanıyorsunuz, eğlencenize bakın sana. Cariye'nin videosu devam ediyoruz. Bu video yıllanmış bir video ama her izlediğimde <laughs> gülmekten kendimi alıkoyamıyorum. Ya abi kend, niye bir adamı öpmeye çalışırsın ki fotoğraf çekerken? <laughs> Şu çocuğun, şu çocuğun simasına bakar mısınız? Direkt izleyelim.
Buyur abi, hoş geldin. Ne vereyim?
Yarım simit ver abi.
Yarım simit mi olur abi ya?
Ver işte kardeşim yarım simit. Ne olmuş yani simidin yarısını versen?
Flash T V oyunculuğu ama konu güzel.
Ya uşağa bak ya, yarım simit mi olur ya? Usta dışarıda bir tane dümbük var. Yarım simit istiyor. Diğer yarısını da bu abi.
<laughs> Abi ya abi Rey'nin kitabını yazmış bu. Bu arkadaş Rey'nin kitabını yazmış. Şu anki izleyeceğimiz video benim on dört yaşında ilk araba sürme deneyimimde yaşadığım deneyim. Canım babam.
Debriyaja bas bakayım.
Arabayı söndürdü.
Otur oğlum.
Ya bırak ya bırak.
Otur.
Bırak ya.
Dayak yersin ha. Kapıyı çek sıpa.
<laughs> Abi benim de araba sürme deneyimim çok kötü olmuştu.
Çek.
Lan babam diyor debriyaja bas. Ben debriyajdan ayağımı çekip gaza bastığım anda böyle debriyajdan fazla ayağımı çektiğim için araba sönerdi. Gerçekten psikolojim bozulup ağlamıştım. Düşün, sivilce dolu, ergenlik dolu bir surat. Çok kötüydü. Bu, buradan araba sürme deneyimine girmemiş arkadaşlara sesleniyorum. Sizlere bir tavsiye, lütfen babanızdan öğrenmeyin. Gidin amcanızdan falan öğrenin, ılımlı bir insandan öğrenin ki arabayı ileride rahat rahat aklınıza o anılar gelmeden sürebilirsiniz. Ben hala sürdüğümde <laughs> kasılıyorum. Bu videonun konusunu ben her zaman yaşıyordum işe gittiğim zamanlar. Çünkü abi ben sabah yatacağım. Babam kalkıyor işe erken, kendi dükkanı açmaya gidiyor. İzleyelim.
<laughs> Abi yeter, sinirim bozuldu ya. Gerçekten öyle. Baba yatacağım. Yerimdeyim. Geçiyor mutfağa langur lungur langur. Benim kafamda mı öyle dönüyor yoksa gerçekten öyle bir ses var mı? Sadece bana etkilen, etki eden bir ses. Çünkü geç yatıp erken kalkmak bana çok kötü bir psikolojik ben acı veriyor. Bütün günüm boktan geçiyor. Erkekler buluşunca ne mi yapar? Oynat bakalım.
Kızım ah be Suat. Ah be kızım ya.
Onda on nokta.
Ali ilk sapaktan sola dönecek.
<laughs> Lan var ya, bu arka sokakların yüzde yüz bir klişesidir. Ali, ilk aradan sola dönüyoruz. Her yerde yakın anasını satayım. İstanbul'da zaten kıç kadar bir yer. Zaten yakınız oraya Rıza Baba. Rıza Baba. TikTok'la bu sesle çekilmiş en böyle ahlaklı video bu olabilir. İzleyenler anladı beni. Oynat bakalım. <laughs> Göbek atma güzel olmuş. on bir ayın sultanı Ramazan'a şurada kaç gün kaldı? Pazartesi. Bugün günlerden ne? Perşembe. Cuma, cumartesi, pazar, pazar. Oğlum dört gün sonra oruç başlıyor mu? Oğlum bir sene ne çabuk geçti lan. Ramazan'da su içenler, gerçi ben çok şükür dört beş seneden beri full tutan bir insanım ama bir iki gün tutmadığım zamanlar oluyordu. Aynı tepkiyi aldım. Evet. onda on bir tespit. Videom bu kadardı arkadaşlar. Eğlenceli TikTok videoları serimizin devamını istiyorsanız yorumlara belirtmeyi, devam ki yazmayı, videomu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın diyerek yarın görüşmek üzere.